Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yemek yapıyorum ben.
<laughs>
Yani Ceylan'ın yardımcı olmasına gerek yok. Ben yapıyorum zaten.
Airfryer'i de almaya gerek yok arkadaşlar.
Airfryer'ı de almaya gerek yok. Yani
<laughs> Onun görevini fırın görüyormuş bizim.
böyle daha önce kıyma almıştık. Ceylan'ın annesi o kıymalardan köfte yapmıştı arkadaşlar. Buzluğa atmıştık. Aslında bugün annem gelecekti yemeğe ama onun da bir iş çıktı, gelemiyor. Biz de buzluktan çıkarmış bulunduk köfteleri. Mecbur pişirmek zorundayız yani şimdi tekrar buzluğa atamayacağımızdan dolayı. Olsun, yarın da yenir. Çünkü şey yapmayacağım, kızartmayacağım, böyle fırında patatesli, işte soğanlı, domatesli falan yapacağım.
Dünden kalan çorbamız ve pilavımız var.
Akşam için. Aynen.
Karpuz keseriz, salata yaparız.
Günden falan. Yani işte. Yiyebilirsek o kadar şey tabii. Ben mide ameliyatı olduktan sonra hiçbir şey yiyemiyorum arkadaşlar artık. Onun için yani bir tencere yemek yaptığımız zaman bile bize 3 gün yetiyor yani o yemek en azından.
Şu anlık bizim
Böylece mutfak masrafından da biz kurtulmuş olduk.
en büyük eksiğimiz temizlik arkadaşlar. Çamaşırdır, bulaşıktır, evin süpürülmesidir. Yani ata biraz daha toparlansa, belki şu bacağı sargıdan alınsa daha da rahat edeceğiz. Bu aralar minik de sabaha karşı uyanıyor. Saat 5 deyince uyanıyor, uyumuyor ondan sonra da ilgi istiyor sürekli. Sürekli birileri benimle konuşsun istiyor. Bayağı bir zıpır bir çocuk <laughs> bizimki.
Maşallah.
Maşallah.
Olsun.
Ama böyle olsun, hiç şikayetimiz yok. Ama işte ata biraz daha toparlansaydı daha da rahat edecektik.
Evet, köfteleri böyle dizdim. Bu herhalde bize bir hafta yeter.
Çokmuş ya, ben o kadar olduğunu bilmiyordum.
Evet, fazla ama yeriz ya.
Keşke anne de gelseydi.
Evet. Kız kardeşim Ankara'ya gidecekmiş. Onu şeye bırakmaya, otogara bırakmaya gelecek. Kız kardeşimle eşi. Aç çıkardı. Kustun mu?
Ne konuşuyorsun sen?
Söyle babacığım.
Hı?
Heh, anlat bakayım, dinliyorum ben seni. Söyle. Söyle aşkım. He, ne oldu?
Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı arkadaşlar. Herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. Ne oldu?
Ben de kutluyorum de. Ben de kutluyorum sizi.
Bakın Ateş'im tişörtünü giydi.
Sizi kutluyorum, sizi kutluyorum, sizi kutluyorum.
Demir'in de vardı da ıslattı üstünü.
Ucu ucu ucu.
Değiştirdik. Ama kırmızı giydi değil mi aşkım? Değil mi canım? Canım. Canım. Nerede onun annesi?
<laughs> Kitleniyor kamerayı görünce. Kamerayı görünce susuyor.
Çok yaklaştırma kamerayı. Gel bakalım.
Aynen. Çok yaklaştırmamak lazım. Ateşim de böyle ateşlenmesinden korkuyorum. Kendini çok kasıyor. Ara ara da kontrol ediyorum. Bu arada izleri gitti. Bakın arkadaşlar, çok az kaldı. Tamam bebeğim. Geçti annem. Çok terliyor ya. Çok kasıyor kendini. İlgilenin benimle diyor. Yanından gittiğiniz zaman bağırmaya başlıyor.
Ne? Ne, gel bakayım sen gel. Söyle şimdi, hadi anlat bakayım şimdi derdini. Ne anlatıyordun deminden beri? Ne anlatıyorsun sen deminden beri? Hı? Söyle babacığım. Söyle aşkım, ben dinliyorum seni, söyle. Kuzu. Kuzu. Oh. Oh.
<laughs> Bana ne bakıyorsun ya?
Heh. Gel. Gel hadi tırman buraya.
Ağlatacaksın değil mi çocuğu yine?
Hadi babacığım. Aşkım.
Kıyamam ben sana anne.
Aşkım, aşkım.
Meme arıyor. <laughs>
Hı. Demir. Oğlum. Bebeğim. Gel. Ha. Hoppala. Hoppala. Merhaba aşkım.
Ataş'a ben şimdi bir bitki çayı yapacağım.
Ay merhaba aşkım.
Enfeksiyon var gibi gözüküyor.
Hı?
Belli olmamakla birlikte. Çünkü çok tıkandı dün gece. O yüzden bugün birazcık bitki çayları destekleyeceğiz bakalım. Toparlanacak mı bebeğim. Kulaklarını falan temizleyeyim şimdi ben bir onun.
Nerede abi hasta bu değil.
Hı.
Ay.
İkisinin de kulakları temizlenecek. Dün banyo yaptılar ama kulakları temizlenmemişti.
Ay oğlum.
Bugün bir kulaklarını temizleyeyim. İşte böyle kasılıyor arkadaşlar. Merhaba. Günaydın çocuklar. Günaydın çocuklar. Günaydın canlarım. Büyük oğlum. Canparem. Ciğerparem. Meleğim. Miniğim. Ne yapıyorsunuz siz abi kardeş? Siz abi kardeş ne yapıyorsunuz siz? Ha? Sohbet mi ediyorsunuz siz abi kardeş? He? Canım? Nerede onun abisi? Demir'in abisi nerede? Ata abi.
Ata abi. Abisi. Evet arkadaşlar, ikinci gündeyiz. Çocuklar uyandı. Şimdi onlar içeride. Demir ara ara bağırıyor. <laughs> Anne gel yanıma diyor. Ara ara onun yanına gidiyoruz, geliyoruz. Bugün de bir arkadaşım gelecek. Normalde ben sabahtan avukata gidecektim. Tarık'la beraber bazı işlerimiz vardı. Tarık gitti. Ben kaldım evde. Çünkü yetiştiremedik. Videolar falan vardı. İşte dava dosyasına sunulacak. Onlarla ilgilendim. Ataş ağlıyor. Geliyorum hemen. Dediğim gibi bugün de arkadaşım gelecek. Evde bazı eksikler vardı. Dışarıdan söylemek zorunda kaldım onları. Hemen şipşak bir şeyler yaptım. Burada patates salatam var. Hemen yanında kısırım var. Löp löp süt olsun inşallah. Sonra arkadaşlar fırında da harika bir çıtır poğaçam var. Bakacağım altı piştiyse eğer alacağım. Emin değilim tam pişti mi pişmedi mi çünkü. Bu biraz hamurumsu geldi. O yüzden bir 5 dakika daha koyacağım. Bir 5 dakika daha pişsin. Şöyle. Bunu da 200'e ayarlayacağım. Bir de yanına makarna salatası yapacağım. Böyle tam gün tarzında bir şey olacak. Uzun zamandır da o arkadaşım gelmiyordu. Leyla dedim şimdi Ata yoğun bakıma girmeden önce gelmişti. Atay'ı görememişti. Şimdi Atay'ı da görmeden gitmek istemedi. Yurt dışında yaşıyor o da. O yüzden gelecek bir Atay'ı görecek. Ben de hani bir şeyler hazırlayayım. Hani birlikte bir şeyler yiyelim dedim. Çayımı falan da koydum. Her şey hazır. Onu bekliyorum şimdi. İçeriye girer girmez Ata tıkandı ve aspire ettim. Şu anda iyi gördüğünüz gibi. Bir de tişörtünü değiştireceğim. Mamasını içiyor kuzum. Biraz daha mama vereceğim ona. Küçük paşa da burada. Evimize tertemiz oldu. Mis gibi oldu. Değil mi paşam? Değil mi paşam? Değil mi annem? Kameraya kilitleniyor arkadaşlar. Çok da göstermek istemiyorum.
Çek istiyor musunuz?
Yok, istemiyorum.
İyi günler.
İyi günler. Bay bay.
Kapı kapanmadı.
Evet, siparişlerimiz geldi. Şimdi bunları hemen açalım. Biraz da makarna yapacağım şimdi hemen. Salçam bitmişti. Küçük salça söyledim şimdi. Sonra Tarık'la alışverişe gideriz diye düşündüm. Evet, bir de makarnamı yapayım. Buraları bir toplayayım. O zamana kadar da arkadaşım gelmiş olur. Hello. <laughs> Hoş geldin.
Nasılsın, iyi mi? Hadi yakışıklı.
Evet, biz sofraları hazırladık. Şöyle göstereyim size de. Çayımız da hazır. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Evet, babam geldi <laughs> arkadaşlar. İşten gelmiş. Bayağı bir sıcakmış. Tuz içinde kalmış üstü, o yüzden. <laughs> Torunlarını sevmeye geldi şimdi. Demir uyanık. Arkadaşım da gitti bu arada. Sabahı akşam ettik değil mi baby? Gitti teyzemiz. Çok sevdiğimiz bir teyzemiz geldi. Canım. Canım. Selam canım.
Bakayım.
Ne oldu, biz gittik, anneanneyle mi kaldın? Uyudun mu bebeğim? Nasıl bakıyor anne, sinirli sinirli.
Karnı tok, agresif.
Bu arada dün Berraksu'ya YouTube videosu çektik. Dün gece onu editlemiş sabah 5'e kadar çocuk. <laughs> Heyecanlanmış. Birazdan onu yükleyecek kanalına. Normalde annemin biliyorsunuz kanalı var, Zeynep Kaya diye. Berraksu Şimşek diyerek tekrardan bir kanal açtı. Çünkü Berraksu lise hayatını çekmek istiyor. YouTube'a dahil etmek istiyor. Onun kanalını da aşağı eklerim, bakarsınız. Daha yapım aşamasında tabii ama inşallah o da iyi yerlere gelir diye düşünüyorum.
İnşaata başladı. Temele başladı.
Yo, bayağı güzel çekimler yaptı dün. Uğraştı bayağı bir çocuk. Artık rahatladı. LGS stresi de yok. LGS mi? LYS mi?
LGS.
Ha, LGS.
G. Lise geçiş sınavı gibi.
Evet. Evet. Berrakçu'nun kanalı vardı. Evet de lise maceralarını anlatacakmış size de. Değil mi oğlum? İnşallah bu sefer de başlayıp geri bırakmazsın.
Yok bu sefer. <laughs>
Heyecanlı.
Bırakırsa bir daha onu da ben alırım.
Onu alıp ne yapacağım? Demir'e vereceğim. <laughs>
Evet, biz bugün hastaneye gidiyoruz. Şöyle göstereyim. Hafıza kartımı almamışım, o yüzden telefondan çekiyorum. Atanın bacağı şu an bu şekilde. Yani birazcık yamuk kaynadı. Kendini de çok kasıyor. İnanılmaz şekilde terledi dün gece. Dün gece yaklaşık 4-5 tane tişört değiştirdim. Bu şekilde sürekli kasıyor ve hiçbir şey yapamıyoruz. Ama şu anki hastaneye gitme sebebimiz alçı. Ortopedi bölümüne gideceğiz. Çok kastı kendini kuzum.
Peynir de koy istersen koyacaksan.
Evet arkadaşlar, biz evimize geldik hastaneden. Ata nöbet geçirmeye başladı orada. Bayağı bir sıkıntılı geçti hastanede. Arkadaşlar airfryer'im geldi. Dırın dırın dırın. Dırın dırın.
Duymadım.
Duydun mu?
Hı?
<laughs> Airfryer'ım geldi diyorum, o kim diye.
Hayır, duymadım sesten, o yüzden diyorum.
Duymamış.
Yine böyle kapıyı bekliyorsun ya.
Hani TikTok'ta var ya, bir kaşık yağ ile şey pişiriyorsun patates.
Öyle mi?
Ondan aldım.
Ne çabuk geldi.
Aa öyle mi?
Aa, gelmemiş. Merhaba.
Ceylan Özdemir.
Evet, mamalar gelmiş. Çok, çok heveslenmiştim Airfryer'ım geldi diye arkadaşlar ama gelmemiş.
Neymiş? Ben de çok merak etmiştim, onun için geldim koşa koşa.
Ya şey yok mu hani TikTok'ta falan yapıyorlar. Kızartmalar mızartmalar bir kaşık yağla.
Yok, birkaç gündür ben sende görüyorum da neyin nesidir diye merak ettim.
Çok güzel bir şey ya. Küçüğünden aldım.
Merak ettim.
2 kişilikten aldım.
E biz ne yemeyeceğiz mi?
Bir daha yaparız üstüne.
Olur mu canım? 4 kişilik az.
3-4 kişilik yani 3-4 kişilik maksimum.
Yok, biz yemeyeceğiz diye 2 kişilik. Kimine kim aldı?
Anne kızartmayı kaç kişi yiyeceğiz? Evet arkadaşlar, airfryer'imiz geldi. Annem de çok merak etti arkadaşlar.
Evet, çok merak olduğumdan için bu açma görevini bana verdiler.
Hatta heveslendi. <laughs> Ben küçüğünü aldım. Yani maksimum 4 kişilik aileler için bence. Küçüğünü alabilirsiniz siz ama annemler için büyüğü gerekir bence. Kek falan da yapabiliyorsunuz çünkü bunda. Bunun özelliği arkadaşlar havayla pişiriyor. Hava fritözü, yok hava fritözü deniyor buna zaten. Özellikle diyet yapanların hani tavsiye ettiği bir ürün.
Tam benlik.
Yani bir kaşık yağla patates kızartabiliyorsunuz. Buzluktan çözdürmeden direkt köftenizi atabiliyorsunuz, tavuğunuzu atabiliyorsunuz. Ve ısınmasını da beklemiyorsunuz bu arada. Kim geldi? Kaynanamla görümcem geldi muhtemelen.
Göster Beyhan'ı da çok merak edip duruyorlar ya.
Göstereceğim.
Evet.
Kim geldi? Selam. Evet, açıyoruz.
Merak edenler buraya gelsin lütfen.
<laughs>
Çok şeyler merak etmesin.
Merak edenler gelsin.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk. Ne haber?
Ben merak ettim, hemen geçtim.
İyi, sen nasılsın? Annem kaza geçirmiş arkadaşlar dün.
Evet, <laughs> çok moralim bozuk.
Allah korumuş, kendisine bir şey yok ama araba arızalandı. O da onlarla uğraşıyordu.
Çok geçmiş olsun, ben de yeni duydum.
Yeni geldiler. Görümcem de geldi. Beyhan seni çok merak ediyorlar en son. <laughs>
Azıcık kamerada görün çocuğum.
Biraz kilo verdikten sonra görünseydi.
Biraz çekin.
O da benim gibi bak mantıklı yok. Şey nerede?
Evet.
Evet.
Ay değişik bir şey mi?
Bir şey diyeyim mi? Bence gayet büyük.
Yani bize göre bence yeterli. Onu şöyle çekiyorsun anne. Şuradan şey var, klipsi var.
Evet, böyle çıkartıyorsun. Bence bizim için yeterli arkadaşlar bu arada. Bayağı bir geniş. Büyük bir butu bile pişirebiliriz tavuk. Değil mi?
Misafir gelince yetmez. 2 kere yapmak gerekiyor.
Olsun, bence gayet güzel. Ben beğendim.
Ama çok güzelmiş. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Şimdi daha öğrenemedik. Öğrenemedik. Şunun çıkması gerekiyor Ceylan.
Anlamaya çalışıyor.
Acemi olunca.
Evet, airfryer'imizde patateslerimiz pişiyor. Ve annemin çöreklerini ısıttık. Bir sonraki seferde onu da ısıtacağım. Onda da güzel ısınıyormuş çünkü.
Öyle mi?
Ona nasıl ısıtırsın?
Evet, çok güzel ısınıyor. Kurutmuyor da aynı zamanda.
Bir kullanalım, eğer güzelse bunun büyüğünü de ben düşünebilirim.
Hadi kullananlar yoruma yazsın arkadaşlar. Beğendiniz mi? Ben küçüğünü aldım. Büyüklerinin fiyatı çok pahalıydı ve hani yer olarak da çok fazla bir mutfakta aslında geniş bir alanım var ama şuradan çok fazla su sızdırıyor. O yüzden tezgahın üstünde çok yer kaplasın istemedim. Hatta buradan ekmek kızartma makinesini falan çıkartacağım. Sadece bunu koyacağım onun yerine. Bu kahve köşesinde orada duracak sadece.
Bence de. Yok, şu köşeye de koyabiliriz.
Yağ falan sıçrıyor ya. Oraya sıçrıyor yani yağ sıçramasın diye.
Kenara koysak.
Daha güzel olur diye düşündüm.
Burada da yapabiliriz.
Bir 5 dakikaya olur patatesimiz. Annemin çörekleri de hazır oluyor. Bu arada niye böyle bir çaydanlık <laughs> kullanıyorsun demişsiniz.
Yani.
Niye alüminyum falan diye. Annem aldı bunu şimdilik kullanmak için.
Ben kendim almıştım. Baktım Ceylan'ın burada antik kuntik.
O asıl antik kuntik, o yüzden piknik şeyi.
Yok. Ya ben sevdiğim için ben kendime getirdim aslında. Bunlar da kullanmaya başladılar.
Ya ben piknik için götüreceğiz demiştim. Onun için annem hatta vermişti. Diğerini kaldırdık, diğeri duruyor. Diğerini merak ediyorlar.
Var çaydanlık üçer beşer tane var dolaplarda ama.
Hayır, diğerini istiyorlar.
Ha,
Alaaddin'inki
Nereden aldın diye.
Alaaddin'in sihir lambasını.
istiyorlar.
Aynen, Naşit ablanın verdiği yok mu? Onu istiyorlar.
Evet, o çok güzel. O da çok güzel de o biraz geniş olduğu için çay çökmüyor.
Geniş olduğu için lezzetli olmuyor.
Çayı temizlemesi zor oluyor.
Çay çökmediği için bunun çayı çok güzel oluyor.
Aynen, bir de o da var.
Siz böyle bu çaydanlığı beğenmiyorsunuz ama alüminyum çaydanlığın eskilerden kalan.
Hayır, bir de su çabuk ısınıyor alüminyumda.
Evet, suyu çok çabuk kaynıyor.
Ben mama falan yaparken onu da yapıyorum. O yüzden başka bir şey alma gereği duymadım şimdilik. Bize yetiyor. Zaten bir de çaycım var. O bozuk şu anda, onu yaptıracağız inşallah. Yaptırınca onu kullanmaya devam ederiz diye düşünüyorum.
Lezzetli olduğu için kullanıyoruz.
Bakacağız.
Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Aç kız.
Hadi ilk açılış sen yap anne.
Açamadı kendi.
Hayır, ben de açarım da. Anne öyle değil.
Nereye basıyoruz kızım ya?
Bekle.
Onun bir şipşak bir yeri var. Aa, güzel olmuş.
Gördün mü?
Aa.
Bir kaşık yağıyla.
Beyhan gel bak.
Kızartmış gerçekten.
Değil mi güzel?
<laughs>
Çok güzel değil mi?
Bir kaşık yağıyla yaptı arkadaşlar.
İnanmamış mı? İnanmamış mıydın?
Tadına bakalım bir de bakalım. Hep birlikte bakacağız şimdi tadına.
Hadi çatalları getirin. Aa.
Aa.
Annem hemen yarın almaya gidiyor.
Mükemmel.
Değil mi?
Ben bu kadar beklemiyordum.
İşte ben alayım
Halamın heyecandan eli
Hemen
alayım diye.
titriyor.
ellerim titremeye başladı heyecanla. Gerçekten titriyor.
Anne ya.
Yani sen de almalısın demeye çalışıyor herhalde bu eller. Çünkü çok yoruldu herhalde diyor.
<laughs> Çok güzel değil mi?
Yok, çok güzel gerçekten, tavsiye ederim yani.
Dediğim kadar var mıymış?
Al kızım, benim titriyor.
Dediğim kadar var mıymış?
Dediğin kadarının fazlası varmış.
Değil mi?
Ben de tavsiye ediyorum.
Ama tuzsuz olur.
Tuzunu atarız değil mi sonradan? O tuz eklemiyor herhalde içinde.
Yok bu kadar yani çok az bir miktarda yağ ile bu kadar patatesin kızarması gerçekten çok...
Kabak, patlıcan.
Yok, çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzelmiş.
Yağsız.
Yağsız bir kaşık yağ ile, bir kaşık bile yok.
Bir kaşık yağla yaptım anne. Evet, kayınvalidem deniyor şimdi.
Gurme. <laughs>
<laughs> Herkese soruyorum.
Çok sıcak da.
Çek ama pişmiş değil mi anne?
Pişmiş ama haşlanmış patates gibi pişmiş.
Değil mi?
Kızartma gibi değil de haşlanmış patates gibi olmuş bana göre.
Kızarmış bayağı.
Çok güzel lezzet. Yağ olmadığı için. Şimdi Beyhan'da sıra.
Anne diyor. Duydun mu anne dedi. Evet, geldim arkadaşlar sonunda. Vlog çektim ama ara ara da böyle konuşmam gereken bazı şeyler vardı. Onları konuşamadım sizinle. Bugün hastaneye gittik sabah erkenden. 9'u çeyrek geçe randevumuz vardı. Atanın bacağına ve full komple vücuduna röntgen çekildi. Biz aslında bacağı için gittik. Hani bacağında bir iyileşme var mı? Alçı kaynamış mı? Yani kaynama nasıl olmuş vesaire. Bunlar için kontrol amaçlı gittik. Daha önceki gittiğimiz doktorumuz maalesef ki izinliymiş. Biz de zaman geçsin istemedik. O yüzden başka bir doktora daha gittik. Daha önce de gittiğimiz bir doktor, özel hastanede bir doktordu. Sağ olsun o da çok iyi ilgileniyor Atay'la. Ve şey dedi ısrarla, yani o dönemde gittiğimizde hani kırık yoktu. Daha sonradan bu kırık olmuş dedi. Yani şunu söyledi açıkçası bize. Bu çocuk bisküvit gibi. Yani bacakları, kolları bisküvit gibi. Her an kırılma yaşayabilirsiniz. Yani bir yataktan bir yatağa aldığınız zaman bile o anda kırılmalar olabilir. Nöbetle birlikte tabii tetiklemeler de oluyor. Artık bunlara alışın dedi. Yani bunu söylemesi benim için çok zor ama dedi. Buna alışmak zorundasınız çünkü önüne geçebileceğimiz bir şey değil dedi. Çünkü bacakları yere basmıyor arkadaşlar. Kemikler hareket etmiyor. Yatan bir hasta. Ne kadar fizik tedavi alırsa alsın tabii bünyesel olarak da yani çok hassas bir çocuk. Yani her özel çocuk da bu arada bir değil. Kimininki çok çabuk kırılıyor. İşte kimininki daha dayanıklı oluyor. Ama bizim en büyük sebebi nöbetler. Aşırı şekilde nöbet geçiriyor.
Bu aralarda nöbetiyle alakalı büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. İlaç getirtmemiz gerekiyor yurt dışından. Birkaç yerden bulduk ama şimdi Instagram'dan da paylaşacağım. Atanın kullandığı bir yağ vardı. Elinde hemen bulup bana gönderebilecek olan varsa rica edeceğim. Çünkü uyumuyor. Nöbetleri çok arttı. Bu sadece bacak ve vücut ağrısı değil. Biz her şeyi düşünerekten full röntgen çektirmek istedik. Yani omuzlarına bakıldı, kalçasına bakıldı, tüm vücuduna bakıldı. Herhangi bir yerinde bir kırık var mı diye, hani ağrıya sebep olabilecek bir şey var mı diye. Çok şükür vücudunun diğer kalan kısmında hiçbir ağrıya sebep olabilecek bir kırık yok. Sadece bacağındaki kırık var şu anda. Ama ağlamaları devam ediyor. Çığlık atarcasına çok ağlıyor. Geceleri özellikle hiç uyumuyor. Dün gece mesela sabah 5'e kadar böyle ağladı ağladı. Sonrasında su gibi terledi. İnanın sıksam suyu çıkardı. Muhtemelen beyinle alakalı şu anda bir problem yaşıyoruz ve çok büyük bir problem yaşıyoruz. Bunun giderilmesi için de hangi doktora gidersek gidelim onların vereceği ilaçlar bundan farklı olmayacak. Ya da bu kullandığı ilaçların bir farklısı yok arkadaşlar. <laughs> Yani bütün kullandığımız ilaçlar, bu zamana kadar kullandığımız ilaçlar hepsi birbirinin muadili aslında. Deneme yanılma yöntemleri yapılıyor tabii ki çocuklara başlarda. Ama atanın duracak nöbetleri yok. Yani mümkünatı yok bu nöbetlerin durabilmesinin. Çünkü çocuk geliştikçe beyin de gelişiyor. Belki de şu anda beynine baskı oluyor. Onu da bilmiyoruz mikrosefali olduğu için. Bunu hani doktorlar da anlayamıyor. Yani beyne müdahale edemiyoruz dışarıdan. Sadece uyuşturabiliyoruz beynini. Biz de acı çekmemesi için yüksek dozda CBD yağları var. Bu yağlar daha çok çocukları uyuşturuyor. Yani gerekirse acı çekmesin, uyuşsun istiyoruz. Yani acı çekmesini istemiyoruz. Tabii biraz daha bitkin olacak artık bundan sonraki süreçlerde. Ama en azından acı çekmeyecek ve biz bunu görmemiş olacağız. O yüzden birazcık hani uyuşacak vücudu ister istemez. Belki 20 damlaya kadar çıkabiliriz. Normalde bir damla kullanıyordu ata. Nöbetlerin sebebi ne, neden bu şekilde arttığını bilmiyoruz. Yani neyin sebep olduğunu ya da dönemsel mi bir şey. Çünkü hepsi bir anda oldu. Bacağı ağrıyordu, onun ağlaması vardı. Üstüne işte diğer bacağını gördüğünüz sağ bacağı direkt kıvrıldı. Yani o pozisyonda duracakmış mesela şu anda, ona da müdahale edilemiyormuş. Bu şekilde yani atanın durumu, çok da <laughs> moralinizi bozmak istemiyorum. Ara ara böyle hani vlog çekerken hep mi hani böyle stres altında videolar çekiyor, hep mi böyle Ceylan Hanım diyorlar ama fazlası var, eksiği yok arkadaşlar bu konuyla alakalı.
Yani biz önemli olan, biz bu süreci zaten biliyorduk. Bunları yaşayacağımızı, başımıza neler geleceğini biliyorduk zaten. O yüzden süreci kontrol etmeye çalışıyoruz. Evde küçük bir bebek de var tabii ki. Hani onu da baz alaraktan enerjimizi düşürmemeye çalışıyoruz. Atanın hani iyileşebilmesi için, toparlanabilmesi için elimizden geleni yapıyoruz ki CBD yağıyla toparlanacak diye düşünüyorum. Şimdi o ilacı bir araştıracağım, bakacağım, Instagram'dan soracağım. Yine buradan da takipçilerim içinden CBD yağı elinde olan varsa bana mail adresinden ulaşırsa çok çok mutlu olurum. Yurt dışından gelecekmiş ama onun gelmesi en az bize 10 gün falan sürecek eminim ki. Ama Türkiye'de varsa eğer hemen ya da yurt dışında olup hemen getirebilecek birileri varsa bizim için bu daha daha iyi olur. Ya, kullanmaya devam edeceğiz bu ilaçları dediğim gibi. Bir de hastanede en büyük sıkıntı yaşadığımız şey şu. Gözleriyle hapis ediyorlar bizi. O kadar moralim bozuluyor ki, o kadar kötü enerji geliyor ki bana onlar öyle baktıkça. Hastanenin böyle girişinden başlıyor zaten. Atanın bacağını kırık görenler bir onun bacağına bakıyor, sonra bize bakıyorlar. Merak içerisindeki tamam ya anladın yani gördün ki çocuk hasta, bacağı sargıda, merak ettim. Şöyle döndüm baktın. Ama uzun süreli neden bakıyorsun? Neden bizi irite ediyorsun yani? Zaten biz o sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Hasta bir çocuğu olan insanın hastanede gülü oynaya takılmasını bekleyemezsin. Yani orada çocuğuna deva aramaya gelmiş o hale. Her an doktordan kötü bir şey duyabilir. Mesela hani kaynama yok, ameliyat olabilir deseydi doktor bizim moral <laughs> alt üst olacaktı. Ama insanlar böyle baktıkça hani gözleri bizi hapsettikçe çok mutsuz oluyoruz. Buradan da bunu dile getirmek istiyorum. Hasta bir çocuk gördüğünüz zaman ya da farklı gelişen bir durumunu gördüğünüz zaman bireylerin lütfen böyle insanlara itici gözle bakmayın. Zaten hani benim takipçilerimin içinde de çok fazla özel gereksinimli çocuklar var, bireyler var. Çok rahatsız oluyorlar. Yapmayın bunu lütfen. Yani tamam merak ediyorsunuz, baktınız ama yani uzun süreli bir şekilde bakıp da onları hapis altına almayın. Mutsuz oluyoruz. Kötü enerji yayıyorsunuz çünkü bize. Ben o kötü enerjiyi aldığım zaman bu sefer hani çocuğuma adapte olamıyorum. İnsanların sürekli bakışlarının altında böyle şey yapmak zorunda. Tanıyanlar zaten ayrı. Hatta çok fazla tanıyan var. Bizi çok fazla tanıyan var ama tanıyanlar hani bizim durumumuzu şeyi bildikleri için hani bizim kanalı zaten izleyip de bununla alakalı farkındalık oluşturmayan yok ama bilmeyen çok fazla kişi var. Bu konuyla alakalı farkındalığı olmayan çok fazla insan var. Buradan da hani <laughs> eğer beni ilk defa izliyorsanız lütfen hasta bireylere, hasta çocuklara özellikle onları gözlerinizle hapis altına almayın. Mutsuz oluyoruz, kötü enerji yayıyorsunuz, bize iyi gelmiyorsunuz böyle yaparak. Yani sizin merakınızı gidermek için biz orada saatlerce çocuğumuzun durumunu size anlatmak zorunda değiliz. Mecbur değiliz yani. Bugün bir tane kadın Ata nöbet geçiriyor. Aşırı derecede kasılıyor. Tam ilaç saati yaklaşıyor çünkü. Dedi çocuğa dedi baksana dedi. Görmüyor musun dedi. Kriz geçiriyor dedi. Titriyor dedi. Neden titriyor bu çocuk falan. Dedim biliyorum. Elimden bir şey gelmiyor. Sence benim elimden bir şey gelse çocuğa müdahale etmeyecek miyim? Demek ki elimden bir şey gelmiyor. Ne yapabilirim yani? Bazen hani öyle bir saçma sapan annesiyim ben onun ya da o onun babası. Çocuğun yanındayız. Elimizden ama bir şey gelmiyor. Otur da bunu bu <laughs> kişiye anlat yani. Öyle arkadaşlar. Yani sıkıntılı, bayağı sıkıntılı süreçler. Neyse, <laughs> çok da moralinizi bozmak istemiyorum. Bu aralar çok gergin süreç yaşadığımız için başlıklar bir gergin geliyor. O yüzden biraz daha enerjimizi yüksek tutmak için biraz daha motive olalım istiyorum. Ben de kanalda da özellikle hani biraz daha motivasyonumuz yükselsin istiyorum. Atanın şu ilaçları da geldikten sonra rahat ederiz gibi hissediyorum. İnşallah da öyle olur. Siz de duanızı lütfen atamdan esirgemeyin. Ve diğer hasta çocuklardan, diğer hasta bireylerden. Umarım herkes sağlığına kavuşur. Buradan da hepsine şifa diliyorum. Şifa duaları gönderiyorum. Siz de onlara dua ederseniz beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada airfryer'imi <laughs> söyleyemiyorum bile ya. Senin airfryer neyine yani. <laughs> Aldık arkadaşlar ama küçüğünü aldım. Çok fazla kalabalık olmadığımız için, annemler falan geldi, evet kalabalık oluyoruz ama ben günlük kullanım için aldım onu. Sabah kahvaltılarında falan pratik bir şeyler yapabilmek için aldım ya da akşam yemeklerinde hani köfteyi çıkartıp pişirmek için ya da tavuğu çıkartıp pişirmek için aldım. Gayet de memnunum. Güzel bir şeye benziyor. Öyle benim hayatımda kolaylaştıracak diye düşünüyorum. Bu şekildeydi videomuz. Umarım bizi buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Ara ara biraz daha enerji vermeye çalıştım size. Ne kadar hani modum düşük olsa da modumu yükseltmeye çalışıyorum. Siz de farkındasınızdır. Yanımızda olan, dua eden her birinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler. Bay bay.